Seçenek.
Çağdaş Gazeteciler Derneği'nin yılın başarılı gazeteciler ödülüne hak kazanan arkadaşlarımız Burak Ersemiz'le Deniz Pirinççiler dün düzenlenen törenle ödüllerini aldılar. Aldıkları ödülü Van depreminde hayatını kaybeden gazeteciler Cem Emir ve Sabahattin Yılmaz'ın ailelerine gönderen arkadaşlarımız büyük alkış aldı.
Yangın var abi, itfaiye haber verin, itfaiye.
Van'da meydana gelen 5,6'lık ikinci depremde hasar gören Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'nde yaşananlar haberiyle ödüle layık görülen arkadaşlarımız Burak Ersemiz'le Deniz Pirinççiler düzenlenen törenle ödüllerini aldı.
Abi yukarıda hangisi? Kıpırdatmayın çocukları ya, bu çalışıyorsa burası, bırakın abi. Abi nasıl çalışıyor? Baksana şuraya.
Dün akşam Ankara'da Çağdaş Gazeteciler Derneği tarafından düzenlenen ödül törenine CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da katıldı.
Bir gazete 21. yüzyılda nasıl kapatılır?
Törende 2011 yılı en iyi televizyon haberi ödülünü alan arkadaşlarımız Burak Ersemiz ve Deniz Pirinççiler depremde enkaz altında kalarak can veren arkadaşlarını unutmadılar.
Ferit Demir'e çağırmak istiyorum, Tunceli muhabiri, ve ben bunu genç şehit arkadaşımız Cem'in annesine götürmesini istiyorum. Çünkü o buna baktığında oğlunu hatırlayacak.
Ödüllerini şehit gazeteciler Cem Emir ve Sabahattin Yılmaz'ın ailelerine teslim edilmek üzere Doğan Haber Ajansı Tunceli muhabiri Ferit Demir'e veren arkadaşlarımız salonda bulunanlardan büyük alkış aldı. Ankara'da bir diğer ödül töreni de Türkiye Foto Muhabirleri Derneği tarafından gerçekleştirildi. Yılın en iyi basın fotoğrafları ödül töreninin onur konuğu Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'dü. Törende Van depreminin simgesi haline gelen Yunus kurtarılmayı beklerken fotoğrafıyla Reuters foto muhabiri Ümit Bektaş yılın basın fotoğrafı ve yılın haber fotoğrafı dallarında birincilik ödülünü aldı.
Sevgili seyirciler,